Son baktığım sayılara göre Türkiye'de verilen üniversite diplomalarının yüzde on ikisi işletme diplomasıydı. Amerika'da ise bu sayı yüzde yirmi dört. Amerika'daki en popüler diploma işletme. Hiç kimse Amerika'da çok fazla işletme mezunu var demiyor. Onların yarısı kadar oransal olarak işletme mezunu verdiğimiz halde Türkiye'de çok işletme mezunu var deniyor. Bunun denmesinin nedeni çok sayıda vasıfsız işletme mezunu veriyor olması ülkemizin. İngilizce bilmeyen, teknoloji okuryazarı olmayan, yetkinlikleri gelişmemiş işletme mezununa hiç kimsenin ihtiyacı yok. Piyasanın ihtiyacı olmayan mezun verdiğiniz zaman da çok fazla mezun var algısı oluşuyor. Halbuki bana kalırsa büyümesi gereken programlardan bir tanesi işletme. Çünkü her şey bir işletme. Üniversitede bir işletme, holdinglerde bir işletme, KOBİ'lerde bir işletme, girişimlerde bir işletme. Yani işle, işletme becerilerinin kullanılmayacağı bir kurum ben düşünemiyorum. Siz düşünebiliyor musunuz? Yani işletme mezunu sadece piyasaya hisse senedi satmış büyük holdinglerde çalışmıyor. KOBİ'lerde de çalışıyor, girişimlerde de çalışıyor, S T K'larda da çalışıyor, devlette de çalışıyor. Dolayısıyla çok fazla işletme mezunu var algısı bir şehir miti. Bana sorarsanız vasıflı işletme mezunu sayısı Türkiye'de çok az. Bunu nereden biliyorum? Bizim öğrencilerimiz çok kolay iş bulabiliyorlar mezun oldukları zaman ve insan kaynakları uzmanları da sürekli olarak yetkin işletme mezunu bulamamaktan şikayetçi oluyorlar. İşletme mezunlarının çalışamayacağı bir kurum gerçekten düşünemiyorum. Her seviyede çalışabilirler ve her fonksiyonel alanda çalışabilirler. Sağlık sektöründe finans alanında çalışabilirler örneğin. Eğitim sektöründe pazarlama alanında çalışabilirler özel okullarda örneğin. Turizm sektöründe muhasebe yapabilirler örneğin. Aklınıza gelebilecek her sektörde bu temel işletmenin fonksiyonel alanları mevcut. Muhasebe, finans, pazarlama, operasyon yönetimi ve kurum yönetimi. Strateji, misyon, vizyon, nereye gidiyoruz, insan kaynakları yönetimi, bilişim teknoloji yönetimi vesaire. Bunların olmadığı kurum yok. S T K'lar dahil özel sektörün tamamı ve hatta devlette bütün bu fonksiyonel alanlar mevcut. Dolayısıyla vasıflı, yetkin bir işletme mezunu her alanda çalışabilir ve özellikle günün, geleceğimizde yükseldiğini gördüğüm sağlık sektörü, telekomünikasyon, ulaşım, eğitim gibi alanlarda çok fazla işletme mezununa ihtiyaç var. Sağlık sektöründe yeteri kadar işletmeci yok. Eğitim sektöründe yeteri kadar işletmeci yok. Doktorlar, profesörler yönetimden ne anlar?
Kurumların yöneticiler tarafından yönetilmesi gerekiyor. İşletme mezunu da yönetici adayı. Çıkacak, öğrenecek, üç sene, beş sene, sekiz sene deneyimden sonra orta düzey yönetici, sonra üst düzey yönetici olacak. Dolayısıyla işletme mezunlarının her sektörde geleceklerinin parlak olduğunu görüyorum. Çünkü her sektörde işletme ihtiyacı var, yönetme, yönetilme ihtiyacı var. M E F'te işletmenin farkı bence çok açık. Üç tane üniversitede işletme fakültesi dekanlığı yapmış birisi olarak söylüyorum ya da İ B F fakültesi dekanlığı yapmış birisi olarak söylüyorum. Türkiye'deki işletme programları maalesef Amerikan işletme programlarının kötü birer kopyası. Amerikan işletme programları da halka hisse senedi satmış, halka açılmış büyük şirketlerin yönetimiyle ilgili bir borsa varsayılıyor. Rekabet ortamı varsayılıyor, serbest piyasa varsayılıyor, çalışan kurumlar varsayılıyor. E bunları zayıflattığınız zaman oradan buraya ithal ettiğiniz eğitim açıkta kalıyor. Yani biz Amerika'nın büyük şirketlerinde çalışabilecek işletme mezunları yetiştiriyoruz. Birçok işletme programında. M E F'te biz bunun farkındayız. Türkiye ekonomisinin büyük bir kısmı KOBİ'lerin elinde. Yani istihdamın yüzde altmış beşini KOBİ'ler yaratıyor. Şirketlerin yüzde doksan beşi KOBİ. E demek ki KOBİ'leri göz ardı eden bir işletme programı ülkenin ihtiyaçlarına cevap vermiyor demektir. Ayrıca yükselen yıldızımız girişimcilik. İşletme eğitimi ile girişimcilik eğitimi arasında fark var. Çünkü işletme oturmuş bir kurumu belli bazı prensipler doğrultusunda yönetmek. E, girişimcilik ise nasıl kar edeceğini bilmeyen, yön arayan bir kurumun doğuşu. Yani bebek bakımıyla yetişkin eğitimi arasındaki fark kadar büyük bir fark var. Eğer biz Türkiye'deki girişimci oranının yüzde beş değil de yüzde onlara çıkmasını istiyorsak, öğrencilerimize daha fazla büyük şirket yönetimi eğitimi değil, yeni şirket kurma eğitimi de vermemiz gerekiyor. Büyük şirket yönetmeyi bilsinler ama farkı da bilsinler. Büyük şirket prensipleriyle girişim yönetilmez. Girişimin finansmanı çok farklıdır. Pazarlaması çok farklıdır. İnsan kaynakları yönetimi çok farklıdır. Bunların farkında olması gerekiyor yirmi birinci yüzyıl işletme mezununun. M E F'in işletme öğrencilerine verdiği bilinç, biz sizi sadece holding yöneticisi olmak için yetiştirmiyoruz. KOBİ'lerde de çalışabilirsiniz, S T K'larda da çalışabilirsiniz, kendi işinizi de kurabilirsiniz. Bu bilinci verdikten sonra müfredatın yanında en az müfredat kadar önemli olan bireysel yetkinliklerin geliştirilmesi.
Yetkin Gençler Eğitim Programı'nın kurucusuyum. altı yıldır yetken eğitimi veriyorum. M E F'te başladı bu eğitimler. Bu eğitimin tamamı M E F Üniversitesi'nde işletme programı öğrencilerine veriliyor ve eğitimin felsefesiyle yetiştiriliyor öğrenciler. Yani yirmi birinci yüzyılda başarılı olmak için eleştirel düşünme, problem çözme, yaratıcı olma, inovatif olma, iletişim, işbirliği bunların önemini vurgulamakla kalmıyoruz. İkinci sınıftan sonraki bütün derslerde takım çalışmasıyla proje yaptırılıyor ve öğrenciler sunum yapıyorlar. Dışarıya gönderiliyorlar, sokağa gönderiliyorlar. Gerçek dünyayla yüzleştiriliyorlar. Maalesef üniversite eğitiminin en eksik kaldığı taraflardan bir tanesi bu. Sırça saraya kilitleniyoruz, kendi içimizde eğitim, akademisyencilik oynuyoruz. Ama işletme bir meslek ve ellerini kirletmeden bir çocuğun dışarıya çıkmadan işletmede başarılı bir mezun olması mümkün değil. Bunun farkındayız. Dolayısıyla ortalama M E F mezunu dört buçuk stajla mezun oluyor. Bakın Türkiye'ye zorunlu stajı işletmede ben getirdim. Yoktu eskiden. Şimdi iki birçok üniversitede. E, staj zorunluluğu yokken iki staj yapan öne çıkıyordu. Staj zorunluluğu iki iken öne çıkmak için dört veya beş staj yapman gerekiyor. Yetmez, part-time çalışman gerekiyor. İngilizcenin yanına mutlaka ikinci yabancı dil koyman gerekiyor. Mutlaka Excel'de çok iyi olman gerekiyor. İşletmeye giriş dersimiz bir Excel dersi. Dolayısıyla iş dünyasının ihtiyaçlarını, taleplerini çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Onlarca insan kaynakları uzmanıyla konuştum. Üç tane üniversitede işletme programı tasarladım. Ve konunun akademik bir problemin çok ötesinde olduğunun farkındayım. Dolayısıyla tam zamanlı öğretim üyesi olarak baktığınızda kadromuz küçük görünüyor. Çünkü derslerimizin yarısı dışarıdan gelen uzmanlar tarafından veriliyor. E, yani dijital pazarlama öğreteceksek, dijital pazarlamayı yapan birisinin öğretmesi, finans öğreteceksek, finansçının, finans genel finans müdürünün öğretmesi çok daha makbul. Ha, temel dersleri yine akademisyenler veriyor. Mentörlüğü akademisyenler yapıyor, danışmanlığı akademisyenler yapıyor. Ama üçüncü, dördüncü sınıf derslerinin, uzmanlık derslerinin, alan derslerinin neredeyse tamamını dışarıdan gelen master veya doktoralı alanda çalışan bireyler, profesyoneller tarafından verilmesini sağlıyoruz. Bence yirmi birinci yüzyılın işletme eğitim modeli budur. Bunun dışındaki modeller zaten hiçbir zaman iyi değildi ama artık iyice sırıtmaya başladılar. Bu çocukların yetkinliklerinden biz memnun değiliz diyenler aslında bu çocuklar çok akademik bir eğitim almışlar, gerçek hayattan habersizler demek istiyorlar. Bunun farkındayız. Bu eksikleri kapattık. E bunun sonucu olarak da son derece zor ekonomik şartlar altında bile Mezunlarımız çok kolay iş buluyor. Tabii bunun bir nedeni de çok az sayıda öğrenci almamız ve onlarla birebir ilgilenmemiz. Yani öğrencilerin iş bulma, iş dünyasında öğrencilerimizin aranılırlığı konusunda aslında benle değil, profesyonel gelişim direktörümüz Murat Yalnızoglu ile konuşmanızı öneriyorum. Çünkü öğrencilerle birebir temasta olan, onların stajlarını planlayan, onların iş görüşmeleri konusunda onlara mentörlük veren, ellerinden tutan kişi Murat Yalnızoglu.
E, biliyorsunuz için, içinde bulunduğumuz durum e, hızı değişenden çok daha öte, kaotik bir durum. Her şey birbirine girmiş vaziyette. Bu sadece pandemi değil, pandeminin tabii bunun katkısı var ama işte internet, değişim, bilgi teknolojileri. Şimdi bizim işletmede, stratejide özellikle böyle kaotik ortamlarda, belirsizliğin çok yüksek ortamlarda hep edinmek istediğimiz bir pozisyon vardır. Avantaj sağlayabilmek için. O da esnekliktir. Şimdi buradan baktığımız zaman işletme mezunları bu esnekliğe sahipler. Biraz önce Erhan Hoca'nın söylediği gibi. Çok geniş bir spektrumda, neredeyse sektör farkı gözetmeden, neredeyse kurum yapıları yani S T K'sı, üniversitesi, sağlığı e, ve tabii iş dünyasında gözetmeden e, iş ve aş bulma imkanları var. E, biz bunun sonuçlarını görüyoruz. Hocanın söylediği gibi çok yüksek oranda mezunlarımız e, istedikleri işleri e, bulabiliyorlar. E, bence işletme bütün bölümler arasında bu konuda en avantajlı bölüm diye düşünüyorum.